Aslı Hanım bugün 5 ay 6 günlük ve Aslı Hanım gördüğünüz gibi artık kendisi tutabiliyor ve ben onunla oyunlar oynamaya başladım. Ona çok güzel şeyler yapıyorum. Etkinliklerimizi sizlerle paylaşırız. Ah kuzum, dişleri çok kaşınıyor, damakları yani. Dişleri dediğime bakmayın siz. Hazır oyuncaklar almak yerine kendim oyuncak yapmaya karar verdim. Hem sağlıklı hem de güzel oyuncaklar. Hem zeka kartları yapacağım kızıma. Hem de gördüğünüz gibi şöyle iplerden şöyle çok güzel yılan oyunu oynadık. Şişenin içerisine renkli ipleri koyduk onunla beraber. Pazar günü ne yaptık kızım? Elek, eleğin deliklerinden renkli iplerimizi geçirdik. Aslı ipleri teker teker çekti. Değil mi kızım? Şimdi onu geliştireceğiz. Çünkü ipler ince kalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları örüyorum ben şimdi, böyle kalınlaştırıyorum. Kavraması daha iyi. Yani şu an tabii ki bizler ince ipleri <laughs> çok rahatlıkla tutabiliyoruz ama Aslı için pek mümkün olmadı. İnce iplerin hepsini bir anda almak istedi ama bunları tek tek alabiliyor.